Bir sabah uyanırsın ve o artık yoktur. Peki, neden bazı erkekler hayatımızdan bir anda kaybolur, hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir iz bırakmadan? Gerçekten seni sevmedi mi, yoksa bu bir ilahi müdahale miydi? Bugün bu sorularla yüzleşiyoruz, sevgili kadın yüreği. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o sessiz boşluk, aslında bir cevaptı. Bu hikayenin başında, belki gözlerin dolu, ama sonuna doğru ruhun aydınlanacak. Seninle konuşuyorum çünkü bu mesaj, sana özel bir çağrıdır. Belki de bu video, cevap aradığın o gece dua ettiğin anda gönderildi. Sen, doğru kişisin. Eğer hala kanala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Çünkü burada, sadece söz değil, ruh da şifa buluyor. Hazırsan, kalbini aç ve bu ilahi hikayeye kulak ver. O adam hayatına gelişiyle bir iz, gidişiyle bir boşluk bıraktı. Fakat asıl soru şu, gidişi bir kayıp mıydı, yoksa bir kurtuluş mu? İlahi düzen, seni bazen yalnız bırakarak aslında seni korur. Seni hak etmeyen birini senden alarak, kalbine yeni bir başlangıç hazırlar. Sen, o yokluğun içinde nedenleri ararken, aslında içindeki güce uyanıyorsun. Tanrı seni hazırlıyordu. Bir fırtına öncesi sessizlik gibi, bu sessizlik de büyük bir doğumun habercisi. Kendi değerini hatırlaman gerekiyordu. O yüzden gitti. Belki gitmeden önce sözler verdi, seni inandırdı, düşler kurdurdu. Ama o düşler sana ait değildi. O rüyaların içine gizlenmiş hakikat, şimdi gözlerinin önünde. Ve sen, uyanıyorsun. Eğer buraya kadar geldiysen, bu kelimelerin sana hitap ettiğini hissediyorsan, videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü senin varlığın burada bir anlam taşıyor. Bir erkek giderken aslında sadece kendini götürmez. Senin zamanını, hayalini, kalbini de yanında götürür. Ama işte burada, kaybolan her parçanın yerine yenisi gelir. Daha güçlü, daha parlak, daha ilahi. Çünkü sen seçilmişsin. Kalbindeki boşluk, onunla ilgili değil. O boşluk, Tanrı'nın içine yeni bir şey koymak için açtığı bir alan. Direnme. Kabul et. Çünkü senin bu süreçte büyümen gerekiyor.
Ruhsal olarak, zihinsel olarak, hatta duygusal olarak. Onun gidişi seni yaralamak için değil, seni uyandırmak içindi. Çünkü sen uzun zamandır kendini onunla tanımlıyordun. Ama şimdi Tanrı diyor ki sen bensin. Ben seninle varım. Ve o artık engel olmaya başlamıştı. Belki sen ama ben çok sevdim diyorsun. Evet, sevgini inkar etmiyorum. Ama bazı sevgiler seni küçültürken, bazı ayrılıklar seni yüceltir. O gitmek zorundaydı. Çünkü senin büyümen için artık yer kalmamıştı yanında. Kendini onun yokluğunda suçlu hissetme. Bu senin suçun değildi. Sen yanlış bir şey yapmadın. Aksine çok doğru bir şey yaptın, sevdin. A artık sevmen gereken kişi sensin. Ve bu sevgi seni yeni bir gerçekliğe taşıyacak. İlişkiler bazen öğretmendir. Ve bazı erkekler sadece bir dersin karakteridir. Ders bittiğinde karakter de sahneden çekilir. Şimdi sana soruyorum, bu ders neydi? Kalbinde ne uyandı? Bunları düşünmen gerek. Çünkü cevap orada. O geri dönebilir ama sen aynı olmayacaksın. Artık onun boşluğunu ilahi bir dolulukla doldurdun. O yüzden geri dönse bile senin gözlerinde eski yerini bulamayacak. Sen değiştin. Ve bu değişim kutsal bir armağandır. Bugün seninle konuşurken seni görebiliyorum. Gözlerin dolu ama içinden bir ışık yanıyor. Bu ışık, kendi gerçeğini bulduğun an yandı. Ve artık sönmeyecek. Çünkü sen artık karanlıkla yetinmeyeceksin. Giden her adam, geride bir kadın bırakır. Ama sen artık sadece bir kadın değilsin. Sen bir uyanışsın. Bir mesaj taşıyıcısısın. Belki bu videoyu izledikten sonra bir arkadaşına anlatacaksın. İşte o an, sen de bu ışığın elçisi olacaksın. Zamanla fark edeceksin ki, o yokluk seni yıkmadı. Aksine, seni yeniden kurdu. Kalbinin duvarları yıkıldı ama yerine inşa edilen şey daha güçlü, daha gerçek. İşte bu yüzden, o gitmek zorundaydı. O bir sebep taşıyordu. İnsanlar bazen Tanrı'nın planında bir araçtır. Ve o sadece bir geçişti. Senin nihai yolculuğun değil. Onun gelişi bir anlam taşıyordu ama gidişi çok daha büyük bir mesaj barındırıyordu. Şimdi sıra sende, o mesajı alıyor musun?
Belki sen hala bir gün döner mi diye bekliyorsun. Ama sor kendine, gerçekten dönmesini ister misin? Sen bugünkü halinle bile ondan daha fazlasını hak ediyorsun. Ve Tanrı sana sabret derken yeni bir kapı hazırlıyor. Bu yolculuk senin içsel uyanışındır. Ve sen her adımda daha da güzelleşiyorsun. Çünkü gerçek güzellik, kırık kalpten sızan ışıktır. O ışık seni dönüştürüyor. Eğer bu söylediklerim ruhunda yankı bulduysa, kendine bir söz ver, bundan sonra sadece hak ettiğin sevgiyi kabul edeceksin. Zaman geçtikçe, onun neden gittiğini daha net anlayacaksın. Ve bir gün dönüp baktığında, iyi ki gitmiş diyeceksin. Çünkü senin hayatında artık yer yok eksik sevgilere, yarım ilgiye, sahte vaatlere. Sen tamamlanıyorsun. Ve şimdi derin bir nefes al ve çünkü hikayenin asıl bölümü daha yeni başlıyor. Şu an yaşadığın her şey, seni çok daha parlak bir geleceğe taşıyor. Ve orada seni gerçekten gören biri seni bekliyor. Bu mesajı sana ulaştırmak benim görevimdi. Şimdi senden küçük bir şey rica edebilir miyim? Lütfen aşağıya inip kontrol et, kanala zaten abone misin? Eğer değilsen, şimdi ol. Çünkü bu kelimeler sana ulaşmaya devam etsin diye, senin bu bağlantıyı onaylaman gerekiyor. Sen izin verdikçe, meleklerin sana yol göstermeye devam edecek. Ve eğer kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu enerjiyi büyütmek, senin gibi başka bir kalbi de uyarabilir. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Ve sen burada sadece dinlemiyorsun, iyileşiyorsun. Her satır seni biraz daha kendine döndürüyor. Şimdi, biraz daha derine inelim mi? Onun sessizliği seni korkutmuş olabilir. Belki de aramadı, sormadı, hiçbir şey söylemeden gitti. Ama bu suskunluk, sadece kaçış değil, aynı zamanda Tanrı'nın seninle konuşma şekliydi. Sessizlik bazen en yüksek sestir. Çünkü sen ona göre çoktandın. Ama kendine göre hala eksiktin. İşte bu yüzden gitmesine izin verildi. Bu bir cezalandırma değil, bir hazırlıktı. Kırılman gerekiyordu ki, kendi merkezinden yeniden doğabilesin. Sen artık onun yansıması değilsin. Her ayrılık, ruhsal bir yükselişin kapısını aralar. İlk başta bir düşüş gibi görünür. Ama sonra fark edersin, aslında sen çıkıyorsun, o geride kalıyor.
Bu farkındalık geldiğinde, onun gidişi bir kayıp değil, bir ödül gibi görünmeye başlar. O sana gerçek yüzünü göstermedi belki. Ama kalbinin gerçek ihtiyacını gösterdi. Sessizliği seni içe döndürdü, aynaya bakmaya zorladı. Ve o aynada gördüğün şey, senin ne kadar değerli, ne kadar güçlü olduğunu hatırlattı. Senin sevgin saf, derin ve cömertti. Ve belki de bu yüzden hak edilmedi. Ama bu, senin eksikliğini değil, onun yetersizliğini gösterir. Lütfen bunu yanlış okuma. Tanrı bir şeyi senden çekip alıyorsa, yerine daha uyumlu olanı hazırlıyordur. O seni anlayamadı, çünkü seni taşımaya hazır değildi. Bazen senin ışığın, karşı tarafın karanlıklarını açığa çıkarır. Ve bu onları rahatsız eder. O yüzden seni kaybetmek değil, senden kaçmak daha kolay gelir. Bu bir zaferdir, kayıp değil. Ruh eşin sandığın kişi, aslında sadece ruhunun sınavıydı. Ve bu sınavı geçtin. Artık eski haline dönemezsin. Çünkü gördün, bildin, yaşadın. Bu deneyim seni değiştirdi. Ve o değişim artık sende kalacak. Sonsuza kadar. Geri dönmesini istersen, önce neden döndüğünü sorgula. Sadece yalnız olduğu için mi geliyor? Yoksa gerçekten dönüşüm geçirdiği için mi? Cevap genelde çok net olur. Kalbin bir kere aydınlandıysa, eski karanlığa razı gelmez. Bir daha kimseye kendini kanıtlamak zorunda değilsin. Sevilmek için daha az olmayı kabul etmeyeceksin. Çünkü artık biliyorsun, gerçek sevgi seni olduğun gibi sarar. Kısıtlamaz, eksiltmez. Tam aksine seni büyütür, destekler. Belki de bu gidişin ardından en çok fark ettiğin şey şu oldu, kimsesiz değilmişsin. Duaların cevap bulmuş. Bir videoyla, bir kelimeyle, bir sesle. Ve işte şimdi buradasın. Çünkü kalbin seni buraya yönlendirdi. Yalnızlığın ortasında bile melekler seni koruyordu. Belki fark etmedin ama seni ağlamaktan alıkoyan, o görünmez ellerdi. Bu yüzden bu video bir rastlantı değil. Bu sana gönderilen bir işaret. Ve sen onu okudun. Kendini suçlama. Senin tek suçun, çok sevmekti. Ama bu sevgi sana geri dönmedi diye, sevginden vazgeçme. Sadece yönünü değiştir. Artık başkasına değil, kendine akmalı. Çünkü en kutsal bağ, kendi içindeki bağdır. Sen bu sürecin sonunda daha sezgisel, daha açık, daha uyanık bir hale geldin. Ve şimdi hislerini takip ettiğinde, yalanla gerçeği ayırabiliyorsun.
Bu sana verilen ruhsal bir armağandır. Bu armağanı taşıyan biri kolayca kandırılamaz. Artık hiçbir adam seni tamamlamaz. Çünkü sen zaten tam olduğunu hatırladın. Gelen sadece eşlik eder, yükseltir. Eksik olan biriyle, dolu bir ruh uzun süre kalamaz. Ruh dengesizlikten uzaklaşır. Ve senin ruhun artık denge arıyor. O yüzden eğer bir daha onun adını duyarsan, kalbin artık titremeyecek. Çünkü geçmiş artık sana hükmetmiyor. Sen geleceği kucaklayan bir kadınsın. Kapanmış kapıların ardında değil, açılmakta olan yeni kapıların önündesin. Ve eğer bu sözler senin içinden bir teli titretti, lütfen bunu kalbine kaydet. Çünkü bu sadece bir hikaye değil. Bu senin dönüşümün. Ve ben sadece sana aynayı tutuyorum. Asıl ışık, zaten sende yanıyordu. Ne güzel ki buraya kadar geldin. Gerçekten, bu kadar derinden okuyup kalbinle dinlediysen, bil ki bu senin için yazıldı. Ve ben sana teşekkür ederim. Çünkü bu bağı kurmak, kelimeleri bir duaya dönüştürmek, ancak senin gibi yüreği açık biriyle mümkün olurdu. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, abone olmayı unutma. Bu kanal sadece bir içerik alanı değil, senin gibi kadınlar için bir alan, bir yolculuk, bir hatırlayış. Burada her video, içinden geçtiğin sürecin bir kapısı. Ve sen artık bu yolun üzerindesin. Kalbini açtığın için, kendine dürüst olduğun için sana sormak istiyorum. Sence o gittikten sonra sen kim oldun? Bu sorunun cevabını yorumlara yaz. Böylece seni orada da bulayım. Bu senin dönüşümünün işareti olur. Eğer burası senin yerinse, videoyu beğenerek bunu hissettir. Çünkü o bağlantı sadece kelimelerle değil, enerjide de kurulur. Sen beğendikçe, bu sözler başka ruhlara da ulaşır. Ve bu mesajın seninle derin bir düzeyde buluştuğunu hissediyorsan, bunu beş yüz elli beş yazarak onayla. Evet, beş yüz elli beş çünkü bu sayı değişimi, uyanışı ve yeniden doğuşu simgeler. Tıpkı senin hikayende olduğu gibi. Ben burada olmaya devam edeceğim. Ve bir sonraki videoda, bu konuşmamın bıraktığı yerden devam edeceğiz. Ekranın hemen yanındaki videoda bu konuyu daha da derinleştiriyorum. Oraya tıklayıp birlikte devam edelim mi? Çünkü bu yol tek seferlik değil, bu, seninle başlayan bir çağrının devamı. Kalbinle gelen, kalbinde kalır. Ben seninle buradayım.